Herkese merhaba. Daha önce Medtronic yedi yüz seksen G pompasının kullanımı hakkında bir video hazırlamıştım. Onu buradan görebilirsiniz. Bu videoda ise pompadaki glikoz verilerini izlememize olanak veren Carelink Connect uygulaması hakkında bilgi vermek. Maalesef bu uygulama her telefon için uyumlu değil. Hangi telefonların uyumlu olduğunu videonun altındaki bağlantıdan görebilirsiniz. İsterseniz çok vakit geçmeden hemen konumuza dönelim ve uygulama ile neler görebileceğiz ona bakalım. Herkese merhaba. Medtronic yedi yüz seksen G pompasının bir özelliği ise mevcut sensör verilerini uzaktan izleyebilme imkanı sunmasıdır. Kişi kendine ait telefonda bu verileri gördüğü gibi izin verdiği kişilerde de, ki bu anne baba olabilir, yakınları olabilir veya sağlık personeli olabilir, izleyebiliyoruz. İşte bu izlem için gereken uygulamanın adı Carelink Connect. Şimdi bunu indirdikten sonra tıklıyoruz. Bu videoyu hazırlamak için verileri kullanmama izin verdiği için sevgili Yusuf Zer ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Bakın ekran bu şekilde. Ekranda üstte göreceğimiz bir menü var. Burada giriş, hesabım, yardım ve hakkında menüsü dikkat çekiyor. Üst tarafta kişinin ismi, ne kadar süre önce en son kan şekeri ortalaması verdiğini görüyoruz. Burada göreceğimiz yer uyarı bildirimleri. Ben kapattım ama ayarlardan tekrar açılabilir. Ekran menüsünde ne var? En önemli yer. Bakın bu, bu kalkan bize neyi gösteriyor? Medtronic yedi yüz seksen G pompasında otomatik sistemin açık olduğunu, yani smart card denilen akıllı korumanın açık olduğunu gösteriyor. Orta, ortasındaki rakam ise son beş dakikalık ortalama kan şekerini gösteriyor. Tekrar sola gelelim. Tıkladığımızda giriş, hesabım, yardım ve hakkında var. Giriş ana ekran burası oluyor. O yüzden tekrar aynı yere tıklıyoruz. Hesabım benim kendi hesabım. İsim, soyisim, adres. Bir kişi izlemeniz için öncelikle bir hesabınız olması gerekiyor. Bu hesapla ilgili bilgiler var. Yardım var. Teknik alabileceğiniz teknik desteğin numarası burada mevcut. Program hakkında genel bilgiler var ilgilenenler için. Tekrar girişe bastığımızda yine o kişinin son kan şekeri verilerini görebiliyoruz. Ve karşıdaki kişi kabul ettiği zaman artık onun verilerini izleyebiliyorum. Alttaki menülere geçmeden önce isterseniz biraz ortadaki görseli konuşalım. Gördüğümüz kalkan artık Smart Card sisteminin çalıştığını gösteriyor demiştim. Hemen sağ tarafında aktif insülini gösteriyor. Yani siz bir bolus yaptınız diyelim ki o bolusun tahmini gideceği zaman üç saattir. İşte o üç saat içinde vücutta ne kadar aktif insülin olduğunu matematiksel olarak bize söylüyor. Orta tarafa geldiğimiz zaman yukarıda saatleri görüyorsunuz. on altı buçuk, on yedi, on yedi buçuk, on sekiz gibi. Onun hemen altında pembe renkte, değil mi? Gördüğünüz gibi çentikli çentikli bazı göstergeler var. Bu gördüğümüz çentikler bize bazal insülini gösteriyor. Cihaz ne yapmış? Bakın burada bazal insülini artırmış. Şurada kesmiş. Bakın buralarda kesmiş bazal insülini. Burada tekrar artırmış. İleride biraz daha artırmış görüyorsunuz. Tıkladığım zaman buralara bize anlık verileri veriyor. O anda hangi veri? Bakın buraya tıkladım. yirmi dört saatlik verileri görebiliyorsunuz. Şimdi biraz bunlardan size bahsedeyim isterseniz. Bakın dün saat on dokuzdan itibaren verileri göreceğiz. Üst altta gördüğümüz çizgi uyarı çizgisi yetmiş ayarlanmış. Üst taraftaki de yüz elliye ayarlanmış. Yani bize alarm verecek çizgiler çizilmiş. Bunu biz genelde yetmiş yüz seksen gibi ayarlamaya çalışıyoruz. Bu kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Bizim burada gördüğümüz kan işareti kalibrasyon zamanını gösteriyor. Cihaz günde iki defa kalibrasyon istiyor. Yani kendini kontrol etmek için iki defa parmak ucu ölçüm istiyor. İşte buradaki göreceğimiz ilk simge kan işareti doksan dört miligram desilitre olarak gördüğümüz gibi kalibre edilmiş. Ne dedim üstte? Burası ne demiştim? Üstte bazal insülin. Bakın öncesinde yani on dokuzdan önce bazal insülini kesmiş. yirmiden sonra da bazal insülinleri kesmiş gibi görüyor, görüyorsunuz. Yukarıda pembelik yok. Demek ki bu grafiğin üstündeki işaretler insülinlerle ilgili, insülin verimiyle ilgili işaretler. İnsülinin bazali kesmiş. Burada göreceğimiz bıçak çatal simgesi öğünü gösteriyor. Yusuf öğünde seksen gram karbonhidrat almış. seksen grama karşı sekiz ünite bolus yapmış. Ne demek bu? Yani her on gram için bir ünite insülin yapmış demektir. Ve Yusuf'un kan şekeri gördüğümüz gibi çok dengeli gitmiş. Tekrar yukarı göstereceğim sizlere. Şuradaki bazallerin bakın kesildiğini olmadığını görüyorsunuz. Tekrar yirmi iki otuzda başlamış bazal vermeye. Cihaz dediğim gibi smart card, akıllı koruma teknolojisiyle kendi kendine insülin yapıyor. Pembenin hemen yanında, bu çentiklerin yanında bir tane küçük bir mavi göreceksiniz. Tekrar buraya gelelim. Bir mavi görecek. Bu mavi otomatik düzeltme. Yani cihaz otomatik bazal yaptığı gibi de kan şekeri çok yükselecekse otomatik düzeltme yapabiliyor. Bakın tekrarlıyorum. Üst tarafta pembeler otomatik bazali, mavi kısa çizgiler ise otomatik bolusu gösteriyor. Otomatik düzeltme sıfır iki girmiş. Cihaz bir daha girmiş. Cihazın algoritması böyle işliyor. Otomatik bazal ve otomatik boluslarla kan şekerini hedef aralık içinde tutmaya çalışıyor. Gece dört buçukta tekrar bir bolus girildiği dikkatimizi çekiyor. Bakın yedi dokuz arasında cihaz çok fazla miktarda otomatik düzeltmeler yapmış değil mi? sıfır iki sıfır iki, burada tekrar bir sıfır iki, sıfır iki görüyorsunuz. Biz bunu yapamayız normalde. Yani bunu yapan aileler var, sürekli bolus veren var ama bu zaman içinde oldukça yorucu. İşte cihazın en önemli özelliği otomatik düzeltmeler yapması. Algoritması buna göre çalışıyor. Gördüğümüz gibi Yusuf'un kan şekerleri mükemmele yakın gidiyor. Ben hem Yusuf hem de ailesini gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel gidiyor. Nasıl güzel gidiyor? Nasıl anlayacağız? Bak şimdi hemen sol alttaki menüye girelim. Sol altta bir grafik menüsü var. Onun içindeyiz. Hemen yanında geçmişle ilgili bildirim ve olaylar hakkında bilgi var. Ö S öğleden sonra, Ö Ö öğleden önce ile ilgili çeşitli veriler var. Düşük ikazı vermiş, yüksek ikaz vermiş. Gördüğünüz gibi yirmi üç Nisan'da çeşitli verilen ikazlar var. Hemen yanında olaylar var. Örneğin öğleden sonra saat ikide kalibre etmiş. Çeşitli e, belirteçler, olaylar bizim dikkatimizi çekiyor. Bunu izleyebiliyoruz. Üçüncü menü bence bu pompadaki en güzel menü. Şurası. Yusuf'un kan şekeri son yirmi dört, yirmi dört saat içinde yüzde doksan dokuz hedef aralığın içinde. Time in range İngilizcesi, Türkçesi hedef aralık. Hedef zamanda kalan aralık. Yani yüzde doksan dokuz oranında yüz kan şekerinin doksan dokuzu yetmiş dokuz yüz seksen arasında seyretmiş. Muhteşem. Peki yüzde biri ne olmuş? yüzde bir ise yetmişin altında çıkmış. Gayet güzel. Bakın yüz seksen üzerinde hiçbir değer yok. İşte bu sol altta göreceğimiz yüzde işaretli simge bize bunu gösteriyor. Hemen onun yanındaki yer ise cihazla ilgili bilgiler veriyor. İnsülin pompası ne diyor burası? yüzde yetmiş beş oranında şarjı var. Burası insülin pompasındaki kalan insülini miktarını gösteriyor. yüz yirmi dokuz virgül yedi ünite insülin var. Onun altında sensör verileri ne diyor? Sensörün şu anda pili yüzde seksen dokuz oran, oranında var mevcut, yani sıkıntı yok. Onun yanında altı günlük kadar süresi var sensörün. Bir altında ise diyor ki sekiz saat sonra yeni bir kalibrasyon bizden istiyor. Bununla ilgili bilgiler veriyor. Demek ki tekrarlayacak olursam grafikler, geçmişle ilgili bildirimler ve olaylar, aralık içindeki zaman ve cihazın durumu hakkındaki menüler bize fikir veriyor. Bu aplikasyonun en büyük eksiği sadece bir kullanıcı izleyebilmemiz. E, firma yetkililerini bildirdim. Umarım yakında şey, e, cevap alırız. Normalde şuraya bastığım zaman son veriyi bize vermek lazım. on üç dakika önceki veriyi görebiliyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Ya, ya kişi telefonunu yanında taşımıyordur. Böylece cihazın verileri telefonuna aktarılmıyordur veya telefonda bir internet sorunu olduğu için cloud dediğimiz yani bulut sistemine o veriler atılmıyordur ve böylece benim gibi onu izleyen kişiler verileri alamayacaktır.
Ben e, tekrardan öncelikle sevgili Yusuf Zer ve onun çok değerli anne babasına teşekkür ediyorum izin verdiği için. E, ve Medtronic yetkililerine de gerçekten teşekkür ediyorum. Güzel bir cihaz olmuş. Tek isteğim bu cihaz, bu gibi cihazların, bu son, bu son teknoloji cihazların e, tüm diyabetlere ulaşabilmesi. Umarım bunu da bu güzel günleri göreceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.